Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Ben Irmak, kameramanımız da Tuğba. Şimdilik kameraman.
Oha! Oha!
Kaldık.
Evet arkadaşlar.
Şur şuradaki yengemiz.
Orada karalı bir şey geliyor, o bizim yengemiz.
Karalı.
Siyah böyle
Kız
Böyle
peçe giymiş biri.
Ben sana otuz.
Bu nasıl bir video bilmiyorum ama videoymuş. Hepimiz ağladı şu an kasada. Şu salak da ne yapıyor bilmiyorum.
Onu da bil.
Dayım dayı.
Bundan şu. Bir de onun dibinde var ya gösterdim onu.
Tamam.
Onu atayım mı?
Yenge. Yenge YouTube'a video atıyoruz. Yorum yap. Bunları YouTube'a atacağız.
Bunlar tabii mal ne desem. Bilemedim cevabımı.
İneyim mi?
İn.
Üf.
İstiyorsan kalırma orada yatabilirsin.
Üf.
Yavaş ayağını.
Asel merhaba de. Esel, Asel merhaba de.
Merhaba.
Buraya.
Selam. A S. Yok S A.
Testo Taylan videosu çekiyoruz. Taylan. Yenge bunları gerçek YouTube'a atacağız.
Benim anneannem.
Bu ev nasıl?
Anneanne video çekiyorduk. Anneannem ayıp şeyler yaptı. Kırıyoruz. Niye tek ben, sen de?
Hayır ben değil. Oo Kemal abi selam ver. Kemal abi.
Kemal'im.
Kemal abi selam ver ya.
Ne kız yavur çocuğun.
Ya bak Testo Taylan ta taklidini yapayım mı?
Lan ne lan ne?
Seni mi çekiyorum?
Ne?
Sodayla.
Ne?
Sen sodayla altıma sıçtım.
Beni çağırma beni.
Evin her yerinde ayna var. Burada da ayna var. Bu odada üç Annem sabır diliyor.
Tamam sana alayım mı seni? Tamam sana ben
Aldın Tuğba.
Tablo çıkmaz.
iki yüz otuz iki.
Çıkmaz.
Çok düşük.
Zaten otuz iki.
Irmak da aynı puan almış.
Ben iki yüz otuz almıştım. Efe de yüz doksan altı almış.
Oha.
G S.
Tamam, sekizde mi çalışman gerekiyor? yediden de çalış.
Bu sene başlayacak.
Bu, bu sene L G S'ye başlayacağım.
Kemal, Kemal dayıma yenge dedim.
Evet. Ne yapayım anlayayım ya?
Al dayı,
Oğlum Kemal'e gece ne yaptınız siz? Bir şekil olmuş ekran.
Çöp attık dayıma.
Bak sen git babana göster. Koş.
Koş babaya git, koş babaya git.
Koş. Gel babaya göstereyim. Gel babaya gösterelim.
Koş babana git. Baba. Koş baba.
Arına bak hele.
Dayı göster bize de. Beni değil dayı.
Nasıl ama?
Efendim. Bu da abim, bu da ben. Benziyor muyuz? Tezodaylan, altıma sıçtım.
Taylan altıma sıçtım.
Kemal'e bak.
Bakın burada da ayna var. Kişi var kanalda. Evet arkadaşlar, siz tüp yakmayı da bilmiyorsunuzdur şimdi.
Mal su bundan konur. Su altla he.
Salak mısın sen? Sen çay koymadın mı hiç?
Koş.
Ben kafama bir şey dinledim. Dur bak. Kafama kafama. Nerede kafama?
Hadi gel bize ev turu yaptır Irmak.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Irmak Hanım?
Bugün ev vlog yapacağız.
Irmak'ın evi. Irmak'ın mağarası.
Benim mağarama hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, burası evimizin küçük deposu gibi bir yer.
Kiler.
Kiler gibi bir yer. Burada her şey var. Her şey, her şey, her şey her yerde. Bir de Türkçe konuşabilsem, kullansam çok güzel olur. Burası küçücük zaten. Burada
Meşhur odamız, hazır mısınız?
burada annemin odası var. Annem, Ozan, ben. Ben, Ozan bazen.
Hayır.
Tuğba öbür videolarda da alacağım zaten, saçmalama. Neyse, burada kardeşim var. Bu benim kardeşim. Dik otur kardeşim. <laughs> Evimizin en küçüğü. Evimizden bile değil ama evimizdenmiş. Bu da Asel. Onun bir büyüğü ablası. Tanıtın kendinizi.
Ben içer. Ben de Elif'e.
Odamız da böyle.
Gidin gidin lan.
Oda da böyle. Buraya bipleriz. Hadi ben de çıkıyorum hadi. Benim annem.
Her yerin dağınıklığını mı çekiyor?
Yo, odayı topladık öyle çektik.
Bakın. Bu benim annem. Çok benziyor. <laughs>
Şey bu burası.
Kim yiyor odada?
Tam buraya burayı burası da şey işte ya.
Oturmamız gerekiyormuş. Burası oda, boş verin.
<laughs>
Tuğba'nın en sevdiği mekan.
Evet.
Hayır, içine çekme.
Tamam, şimdi oturup bir kanal hakkında konuşma yapalım şu köşede.
Evet arkadaşlar, niye böyle bir niye böyle bir video ile kanala açılış yaptığımızı anlatalım. Bir video yapmamız gerekiyordu ve kanala başlamamız gerekiyordu artık. Bizim de aklımıza ev vlog çek.
Beni dinlemediler tabi.
Aklımıza ev vlog geldi arkadaşlar. Bu kanalda aslında dört kişi olacaktık. Ama biz bundan vazgeçtik. Artık iki kişi. <laughs> Tuğba ve ben yöneteceğiz.
Ben
Efe ve Ozan'ı attık. Ozan da telefonu attı. Çok zenginiz, para sıçıyoruz. Bakın yerden de alamıyorum.
Şey Irmak Hanım, ayağınız kaç numara?
Ya ayaklarım otuz yedi numara. Sorunuz var mı?
benim var.
Tavşan.
Benim var.
Ee, bir dahakine soru cevap çekelim.
Olur.
Şey yapalım.
Benim var.
Onları göster onları.
Benim var, benim var.
Eğer videoyu
Tamam sor Irmak, sen izleyici ol. Bizi ve soru sor. Dinliyoruz. Dur.
Beni, beni niye yaptınız lan?
Hadi sen ee, konuş.
Beni niye ekipten attınız?
Ee, Irmak açıkla.
seni seni
Irmak, e, çünkü bu kanal iki kişilik olmasını daha iyi gördük. Daha iyi olacağını düşündük.
Bokunuzu mu yiyeceksiniz?
ama e çünkü Efe ve sen sürekli mızmızcılık yapıyordun.
Cıvık cıvık.
Ya isteseniz her videoda çiğ köfte ısmarlarız.
Yalan atma, o kadar paran yok senin.
Var.
Yok.
Var.
Yok. Yok dedim yok, adamı hasta etme.
Bu
Adamı hasta etme. Çok boktan oldu biliyoruz. Her küfür ettiğimiz yeri de artık sansürleyeceğiz. Çünkü çok küfür kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hep Tuğba'nın suçu.
Evet.
Hayır. Hayır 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 kabul etmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yeter, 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 yeter.
Sizin özel bir ses kaydedeceğim.
Yeter.
Irmak overthink.
Efe, bu videoyu izleyeceksin biliyoruz. Sana buradan bir şey söylemek istiyorum. Efe, burcun ne bilmiyorum ama sen beni yönetemezsin.
Yengeç.
Ben senden büyüğüm. Ben... Bu da Elisa. Kanalımızın göbeğini gördük.
Göbek. Göbek.
Asel ve Elisa ile bir gün istiyorsanız like atın.
Evet, on like gelsin, sus falanla bir gün geçeceğiz.
Şu ikisiyle bir gün geçireceğiz. Ne isterlerse yapacağız.
Onları çekmek, onları çekmek biraz zor ama biz bir saatliğine dayanamıyoruz.
Onlarla bir gün falan.
yirmi dört saat.
E deneyeceğiz işte.
Evet arkadaşlar.
Bitiş yap. Bitişi Ozan yapsın.
Hadi Ozan kapat.
Ozan.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı.
Kapanış.